Mücahide destek olalım.
Yardım edelim, sahip çıkalım.
Ne oldu?
Alo. Ben daha geç gelirim. Daha video çekiyoruz biz. Yok yok daha bitmedi. Hadi bay bay.
Sabaha kadar korkuyor.
Batuhan da hocam kelimesini çok kullanıyor.
Hocam bir gün baba anneannesini rüyasında görüyor hocam. Hocam rüyasında görüyor. Sonra hocam hocam. Sonra hocam ne diyor hocam hocam hocam. Sonra hocam o seç hocam hocam. Babasının al.
Hocamı boş ver, ekranlara söyleme, izleyicilere anlat. Hoca camide.
Hoca camide, ben öğretmenim.
Zaten camideyiz. Bu videoyu camide çekiyoruz arkadaşlar.
Hocam anneannesi.
Sonra ben göstereyim.
Sen tamam.
Önce soruyu soran. Nohutlu pilav. Et çeşitlerinin hepsini severim ben arkadaşlar. Mangal olur. Efendim ızgara olur. Saç olur.
Osman, babanın imamlıktan önceki mesleği. Oo, bu konuda dınç. Gazeteci mi?
Birçok meslek yaptım ama en sonu buydu.
Çaycı mıydı?
Hocam bu
Bilgisayarcılık, boyacılık, fayansçılık.
Yazdım.
Göster bakalım. Buraya sen yönet, sen göster diyeceksin.
Çaycı diyor.
Çoban. Aa.
Ay Hocam.
Aleykümselam, hoş geldin abi. Kardeşim nereye koyduysan oradadır.
Nereye koyduysan oradadır.
Çok merak ediyorum ha.
Patates çıkacak.
Ya bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Bu ne ya?
Afiyet olsun bile yazmışlar. Bu ne ya? Patates yollamışlar üstüne. Afiyet olsun bir de gülücük yazmışlar ya.
Yese bas, yese bas.
İmam okuyor, telefon çalıyor. İmam okuyor, telefon çalıyor. İmamın canı burasına gelmiş. İmam Zamm-ı Sure'ye geçmiş. Kul auzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, yese bas.
Nerede?
Ali çıkmış Ali.
sekiz bin iki yüz, sekiz bin üç yüz, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı.
sekiz bin üç yüz kırk iki, sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı.
Abi kızıma bana da. E, yepyeni dop dolu bir firma, e, firma ne firması ya? Yepyeni dop toplanalım. Yani hadisi çekerken şey yapacağız. Dolambaçlı olması lazım. Düpedüz olmaz yani.
Hocam onu dediğinizde aklıma bir şey geldi. Şimdi adamın biri otobüse biniyor.
Ne?
Koltuğa oturuyor, sonra yaşlı dayının biri geliyor. Adama yer veriyor. Televizyonda eğlenme programına denk geliyorlar. Adam diyor, aa dur dur ben bu adamı otobüste yer vermiştim, şimdi eğlenme programında kol bastı oynuyor diyor.
Bir hafta deriz.
Video çekiyoruz şimdi öyle oynarsanız
Muhammed Ali mi?
Kutu kutu pes oynamam.
Muhammed ayıp olur öyle ya. Videoda adamlar video izliyor, bakıyor çocuklar arkada elleriyle oynuyor.
La la la.
Hocam zaten burada namaz kılarken artık Osman geçmiş bir önceki videoda.
Karşılaştığımız bir şey değil mi aslında insanların birbirini aldatması, birbirini kandırması. Böyle şeyler de oluyormuş herhalde değil mi? Salatalık gönderen olmuş herhalde. Biz de patates olarak ayarladık.
İnternetten bir kampanya yapmışlar. Oradan telefon sipariş ettim. Bana gelen bir adet salatalık, bir adet oyuncak telefon, dokuz yüz T L'de para verdim. dokuz yüz T L'nin üzerine salatalık. İthal salata. Herkese tavsiye ederim.
Şimdi sizlere küçük çam sakızı çoban armağanı hediyelerimizi takdim ediyoruz inşallah. Evet şöyle kitaplarımızı veriyoruz. Şöyle rica ederiz. Evet hediye olarak kitaplarını takdim ettik. Nasıl, beğendiniz mi hediyeleri? Kamera şakası yaptık arkadaşlarımıza. Hep kitap, hep kitap hediye edince arkadaşlarımız belki beğenmez diye öyle bir espri yaptık.
Azıcık ekmek ver. Ah! Ah! Abi benim annem hasta ya. Abi bala abi bala abi. Kardeşim sen bana zamanında yardım etmemiştin ama. Al şu kartı git kendine şey bir şeyler al. Dostunuz size kötü davrandı ama siz ona iyi davranın.